Amcamın anlattıkları doğru mu dede? Ya bir şey deyin artık, susmayın.
Doğru.
Ay Azize karısı.
Nasıl doğru ya?
Ayşe'ydi adı o zamanlar. Birbirimizi çok sevmiştik. Ayırdılar bizi. Annem. Ben o vakitler e, babam hastaydı. İş için gidip geliyordum. İstanbul, Adana, Mersin. Yine gittim. Döndüğümde çıkacaktım babamın karşısına. Her şeyi söyleyecektim. Ne derse ne âlâ. Demezse Ayşe'yi de oğlumu da alıp gidecektim buralardan. Ama yangında ikisi de ölmüştü. Ben bunca sene
Sen bunca sene, biz bunca şey yaşarken gerçeği bile bile sustun. Öyle mi dede?
bilmiyordum kızım. Yemin ederim bilmiyordum. Ne Ayşe'nin Azize olduğunu, ne de bu, bu intikamın sebebinin ben olduğumu bilmiyordum.
Baba senin bu kadından çocuğun olmuş ha, çocuğun. Tövbe estağfurullah, konuşturuyorsun beni. Nasıl tanımadın baba?
Kocası çok eziyet etmiş. Defalarca tanınmaz hale getirmiş Nihat Aslan Bey onu. Bu yüzden yüzünden ameliyatlar geçirmiş. Tanımadım. Annem Ayşe öldü demişti. Ona da Nasuh artık seni sevmiyor. Başkasıyla evlendi demiş. O yanıklarıyla yaşamaya çalışırken annem ayırmış bizi. Biz birbirimizi çok sevmiştik. Evladımın anasıydı o. Ben onu bırakıp gider miydim ardımda? Öldü sanıyordum.
Öldü sanıyordun öyle mi? Sen kaç kez bu avluda beni tokat atıp yere serdin? Peşimden geldin öldürmek için. Madem sevdiğin kadındı, gitseydin ya peşinden, sorsaydın ya dede.
Reyyan kızım,
Ben üstümde gelinliğimle bu Midyat'ın sokaklarında yürüdüm. Kapına geldim senin, kapına geldim dedemsin diye.
Tamam.
Hiç suçum yokken. Kabahatli benmişim gibi canımı okudunuz benim. Canımı okudunuz benim, niye?
Sen yenge yaşlı adamla evlendirmeye kalktın değil mi beni? Suçum temizlensin diye. Bak kabahat benim değilmiş. Kabahat benim değilmiş.
Tamam.
Ya tamam falan değil Miran, tamam falan değil. Ben neyin bedelini ödedim? Neyin bedelini ödedim ben? Benim babam katil damgası yedi. Hatırlayamadı diye kahroldu. Uyku uyuyamadı. Sen oğluna nasıl yaptın? Oğluna nasıl yaptın?
Geri alabilseydim canımı verirdim kızım.
Nafile. Canını bile versen nafile dede. Biz yaşayacağımızı yaşadık. Artık ne yapsam faydası yok.
Reyyan! Reyyan! Reyyan!
Ya inanabiliyor musun? Bunca zaman bizim olmayan günahların bedelini ödemişiz biz. Gözümüzün içine baka baka yakmış canımızı. Evladının öcünü almak için plan kurmuş, beklemiş, senden çocukluğunu almış. Tamam. Tamam evladı ölmüş. Tamam kandırılmış, sevdiği terk etmiş ama biz yapmadık ki bunları. Biz yapmadık ki, biz daha doğmamıştık bile. Ya ben ölümlerden döndüm onun yüzünden. Her şeyin üstüne evladımı kurtardı benim. Evladımı kurtardı benden, öfkemi bile almak istedi Miran. Öfkemi bile almak istedi, ben affetmeyeceğim onu ama. Unutmayacağım.
Reyyan.
Soracağım hesabını.
Reyyan bir dur. Sen şimdi benden istediğin sözü sen mi bozacaksın?
Gideceğim, yaptıklarının hesabını soracağım Miran. Neden diyeceğim, neden bizi kurban seçtin kendine? Madem derdin dedemleydi, niye bize bunları ettin diyeceğim.
Tamam da böyle olmaz.
Nasıl olacak?
Onu yok sayarak, yok sayacağız onu Reyyan. Bak, benim anam o kadın yüzünden öldü. Ya ben annemi düşündükçe, hatırlamak istedikçe her gün yüzü siliniyor benim aklımdan. Ben fotoğrafına bakmak zorunda kalıyorum anamın. Onu hatırlamak için. Onu benden Azize çaldı. O sadece senden bir şeyler değil, hepimizden bir şeyler çaldı. Babamdan, Gönül'den, Fırat'tan, Azat'tan, Bu yaşadıklarımı...
Tamam işte, tamam. Ben de bunun hesabını soracağım zaten. Herkesin, her şeyin ama en çok da kendimin. Karşımda durma Miran. Olmaz, ben duramam. Yaptıklarının hesabını sormadan duramam burada, anla ne olur. O gelinlikle o meydana ben atıldım. Aslan Bey'in odalarına ben kilitlendim. Ölümlerden ben döndüm. Kaç kere ölüme gönderildim ben, kaç kere. Ne için?
Reyyan.
Anlamıyorsun sen beni.
Seni en iyi ben anlıyorum Reyyan. Çünkü Azize de bana bugüne kadar yalan bir hayat yaşattı. Ama bizim bir bebeğimiz olacak. Ve o öfke en başta onun hayatını değiştirir. Ona da bu nefreti miras mı bırakacağız? O da mı bizim gibi yansın? O da mı bizim gibi sürekli niye ben bunları yaşıyorum diye sorup dursun?
Acıyor musun sen Azize'ye?
Hayır. Azize acıdığından değil.
Ne o zaman Miran? Ne yapayım ben? He? Unutayım mı? Af mı edeyim? Ne yapayım?
Hayır. Hiçbir şeyi unutmayacağız da affetmeyeceğiz de. Ama o nefreti de içimizde taşımayacağız. Bak görmüyor musun? O da bizim gibi masummuş. O da tıpkı senin şu an olduğun yerde bir yol ayrımındaymış. Ama o yanlış yoldan gitmiş. Anlasana Reyyan. İşte benim tek korkum senin de o yanlış yoldan gitmen. Kız, öfkelen, bağır çağır, içini dök ama...
Korkma. Ben içimde sevgiden başka bir şey bırakmayacağım. Ama yanımda ol ki şimdi gidip içimdekileri dökebileyim. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.